Halis Bey günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız? Hoş geldin.
Merhabalar, ben Halis Yener, 35 yaşındayım. Uzun zamandır saç dökülmesi problemi yaşıyorum. Son zamanlarda yaptığım araştırmalar sonucunda WellWorld Clinic Burak Bey'i buldum. Kendisinin daha önce yaptığı işleri izledim, kontrol ettim. Kliniğe gidip gelirken ilk görüşmelerde buradaki hasta memnuniyetlerini gördüm.
Böyle dümdüz çizgi gibi mi olacak yoksa?
Tıraştan sonra ince bir ayar yapacağız şimdi.
Özellikle bu ön saç çizgisinin açısı ve doğallığı benim için çok önemliydi. Çünkü saçlarım uzadığında dışarıdan bakıldığında ekim yapıldığını anlaşılmasını istemiyordum. Bu yüzden Burak Bey'e güvendim. Ben Burak Bey'e inandım, güvendim ve sonuç olarak 15. günde saçlarımı rahatlıkla elleyebiliyorum. Hiçbir problem yaşamadım. Buraya kendi aracımla geldim. Kendi aracımla geri döndüm. Gayet güzel bir süreçti. Gayet memnunum. Ellerinize sağlık.